Üzgün Eggman.
Akrep robotumu yenmiş olabilirsin ama hala görmediğim bir numaram daha var. Yalnızca bir saniye bekle. Isınması gerek.
Hala numaranı bekliyorum.
Ne?
Yanlış mı görüyorum yoksa Eggman hala A sınıfı oyununu oynamıyor mu?
Belki de bizim A sınıfı oyunumuz onun A sınıfını Z sınıfı gibi gösteriyordur. Eğer alfabeyi biliyorsan bu çok daha kötü değil mi? Değil mi?
Eggman hareketlerini kontrol edemiyormuş gibi hissediyorum.
Ne? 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 Şu işe bak. Eggman teknolojisinin bir güzel parçası daha.
Kartal gibi yüksekten uçmak için doğdun ve yerden kalkamadın mı?
Evet. Ve kalkamadım.
Kartal gibi süzülebilirsin.
Öyle mi?
Kartal gibi süzülmek için doğdun ve önüne engeller mi çıktı? Ya!
Buna zaten cevap vermiştim ve evet.
Ben Kartal Sor ve sana nasıl en iyisi olabileceğini gösterebilirim. Muhteşem seminerim sana Kartal Sor gibi olmanın yollarını gösterecek. Gelecek hafta düzenlenecek etkinlik için beni ara. Kim Kartal Sor gibi ola hazır?
Ben hazırım.
Öyleyse benim bıyıklı arkadaşım önümüzdeki 38 saat boyunca sana bugünün nasıl hayatının en güzel günü olacağını göstereceğim. Yarın gelene kadar. Ki yarın da hayatının en güzel günü olacak. Sen yenilgiyi kabul edecek misin?
Hayır.
Önüne çıkan engellere izin verecek misin?
Hayır.
Kendi sınırlarını zorlayacak mısın?
Hayır. Bir saniye. Pardon, evet.
Asla şüpheye düşme. Hayır doğru cevaptı. Çünkü sınırlarını geçeceksin. Peki ne yapacaksın?
Kartal gibi süzüleceğim.
Teşekkür ederim çocuklar. Hepiniz kalkışa hazırsınız. <laughs> Peki çekim kimde?
Acaba ne alsam? Bunların hepsi çok güzel.
Hepsi harikadır. Her birini almalısın. Ama eğer en iyi Kartal Sor deneyimini istiyorsan sana Stratosfer paketini öneririm. Paketi alanların kişisel yaşam koçu oluyorum. Peki buna ne dersin?
Anlaştık. El sıkışalım.
Dokunma bana. Kendine şu aynada bir bak. Ne görüyorsun? Ne görüyorsun?
Ürkmüş bir adam ve korkutucu bir kuş.
Seninle işimiz var. Büyük kötülük galibiyetleri almak kolay değildir. Bu yüzden kemerinin altında ufak başarılar vardır. Senin özgüvenini tekrar oluşturmak için.
Burası 7.95 tuttu.
Şimdi!
Hey, baksana, geri dön.
Eğer sen kötü olduğuna inanmazsan kimseler senin kötü olduğuna inanmayacaktır. Kendine ne kadar kötü olabileceğini göster.
Vay Amy, şaka yapmıyordun. Bu koca bir kördüğüm topu.
Bunun işe yarayacağını sanmıyorum.
Bunun işe yarayacağını sanmıyorum. Ah, eğer saygılı biri olmasam sana çok kızardım. Şimdi dediğim gibi yap ve dünyaya ne kadar harika olduğunu göster.
Eggman son zamanlarda çok yetenekli. Sen ne düşünüyorsun?
Düşünmemeyi deniyorum.
Eggman ritmini yakaladı.
Abartma lütfen. Ne de olsa patentli 31 adımlık sistemimizin yalnızca 6. adımındayız.
Beni çok zorluyorsun dostum. Sanki yıkıp geçmem gereken bir duvar gibisin.
Pekala, açıkça görülüyor ki benden birkaç numara öğrendin ama beni gerçekten dinlemen gerekiyor.
Hayır, sen beni dinle. Kovuldun. Kendi kendime de olabileceğim en iyi hale gelebilirim. Teşekkür ederim.
Eğer yüksek öz saygı, özgüven ve iç huzurun başkalarından yardım almadan elde edildiğini sanıyorsanız yanılıyorsunuz demektir bayım. Yanılıyorsunuz.
Tamamdır, kalkışa hazırım. Peki nereden başlayayım? Şekil değiştiren mi yoksa hipnotize eden bir robot mu yapayım? Ya da patlayan bir robot? Belki de detaylı, karmaşık, çok adımlı bir senaryoyla Sonic'i mahvetmeyi deneye...
Hepsi kulağa iyi geliyor patron.
Karar veremiyorum. Öğle yemeğinden sonra karar vereceğim. Acaba ne yemeli? Sandviç, makarna, yahni, bir akıl verenim olsaydı eğer...
Neden o etkileyici tüylü arkadaşınıza sormuyorsunuz? Sizi güzelce yönlendiriyor gibiydi.
Onu gönderdim. Beni engelliyordu. Neyse, ben biraz uyuyayım. Ama nerede? Yatağımda mı yoksa koltukta mı?
Eggman bir süredir ortalarda görünmüyor.
Bu iyi bir şey, değil mi?
Bence bir şeylerin peşinde. Onu kontrol edeceğim. Aha! Seni tam da pijamalarınla otururken yakaladım.
Beni kötü ve acınası halimle yalnız bırak, olur mu?
Aa, olamaz. Çok kötü.
Maalesef Doktor Eggman Zor denilen arkadaşı kovduğu için biraz garip davranıyor.
Yani büyük ve kötü bir şeyin peşinde değil mi?
Tam aksine tek planladığı şey Kirpi Adası dizisinin 4. sezonunu tek seferde izlemek.
Avukata bisküvi vermek için yukarı çıktım ama onları doğruca çöp kutusuna attı.
Saçmalık. Avukat tam bir şaşkın.
Hayır, öyle biri değil.
Hayat budur işte. Eggman yok, dert yok. Ah, çok sıkıldım. Tails, yardım ister misin?
Pek sayılmaz. Yalnızca contalardaki kumu temizliyorum.
Aa, peki yarışmak ister misin?
Özür dilerim Sonic. Biraz meşgulüm de.
Hadi ama adanın sonuna kadar yarışalım. Hazır şimdi.
Hey notlarım!
Kazandım. Vay, giderken ortalığı bayağı dağıtmışım.
Sağlam, sağlam.
Hey Knux!
Hayır!
Acaba Amy ne yapıyor? Ne çiziyorsun?
İlk çizdiğim resmin yıl dönümüne özel bir şey çiziyorum tatlım.
Eggman! Ah, yalnızca bir ağaç dalıymış.
Sonic lütfen dikkatli ol. Bu %100 organik bir resimdir. Çok pahalıdır ve çok yeşildir. Dikkatli ol.
Bana daha çok pembe gibi göründü. O da neydi? Bu Eggman. Orada. İzliyor. Sızıyor. Biraz daha izliyor ve yaklaşıyor. Sonra yemek molası veriyor. Ardından biraz daha izliyor.
Eggman depresyona girdiğinden beri Sonic beni çıldırtıyor adeta.
Bana yemek yapmadı. Sinirimi tepeme çıkarıyor.
Eğer Sonic kendine gelsin istiyorsak Eggman'i ayaklandırmamız gerekiyor. Bunu söyleyeceğimi sanmazdım ama Eggman'i tekrar motive etmemiz gerekiyor.
Kapı zilimiz çalışıyordu.
Buraya seni mahvetmeye geldik.
Kenara çekilin, televizyonu kapatıyorsunuz.
Bir sonrakinde sert olacak.
Evde kimse yok mu? Masa oyunu getirdim.
Sonic, Eggman'in sığınağında büyük bir kargaşa var. Acele etmelisin.
Anlaşıldı.
Sakin olabilir misiniz? Dizimi izlemeye çalışıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Aa, bunu bize Eggman yapıyor. Aa!
Onunla dövüşmelisin Sonic. Aa!
Siz iyi misiniz?
Bizi mahvetmeyi denemeden önce Eggman'i durdur lütfen.
Hiçbir şey yapmıyor. Şşş, size saldırıyormuş gibi mi davranıyorsunuz?
Amy, durur musun?
Tamam millet, yeter. Mücadele için biri olsun diye Eggman'i motive etmeyi deniyorduk.
Ne kötü bir fikir.
Hey, karışma ona Eggman.
Öyle mi? Bırakmazsam ne olur?
Korkutucu bir bakış atıp evet gerçekten derim.
Ha, gerçekten mi?
Evet gerçekten.
Robotlar saldırın!